Mineşşeytanirracim.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Ellezine izâ asabethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râciûn.
Amin.
Elhamdülillahi rabbil âlemin ve salatu vesselamu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevvabur rahim.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mü'mine yevme yekûmul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Burada kalanlar haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Bir kez daha helal edin. Bir kez daha helal edin.
Helal olsun.
Allah hepinizden razı olsun. Merhumenin ruhu için cümle geçmişlerimizin ruhları için Allah rızası için. El Fatiha. Cemaat-i Müslümin, Allah hepinizden razı olsun. Hava yağışlı, hiç e, sizleri bekletmeyiz. Buraya kadar geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Yüce Mevlam cümle geçmişlerinize rahmet eylesin. Bir kardeşimiz dar, dar dünyadan dar ukbaya irtihal etti. Rahmetiyle muamele eylesin Mevlam. Bu kardeşimizi hali hayatında nasıl bilirdiniz?
Allah rahmet eylesin.
Dünyevi uhrevi haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Bir kez daha helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Bir kez daha helal ettiniz mi? Allah hepinizden razı olsun. Ramazan'ın şefaati, orucun şefaati, Kur'an'ın şefaati ve Peygamberimizin şefaati üzerinize ve cümle geçmişlerimizin üzerine olsun.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Fikrimden geceler
Aydınlatıcı kıl. Kalplerimize şifa kıl ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler tövbekar kullarız. Tövbe ediyoruz, yine tövbemize geri dönüyoruz. İlahi ya Rabbi, bizlere nasuh tövbe nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, mal senin, mülk senin, senden geldik yine sana döneceğiz. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Bizleri aziz eyle ya Rabbi. Şeytana ve nefsimize uydurtma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dini mübin İslam yıkmak için tuzak kuranların tuzaklarını kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Vatanımızı bölmek, milletimizi parçalamak isteyen hain düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kabrimizi pür nur, gönlümüzü mesrur, makamımızı cennet eyle ya Rabbi. Mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık.
Her bir dertten alay, aman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Pam pam pam, her bir dertten alay, aman ayrılık.